Nazlı Hocam'dan sana nokta atışı bilgiler geliyor. Hazır mısın? Şimdiki kelimem oldukça kelimesi. Hocam, oldukça kelimesi zarf fiil midir? Bilmem. Cümleyi okumam lazım. Öyle oldukçayı gördüğüm her yerde bu kelime zarf fiildir diyemem. Cümleyi okumam lazım. Nasıl yani? Sevgili arkadaşlar, oldukça kelimesi derecelendirme zarfı olarak kullanılırsa, derecelendirme zarfı olarak kullanılırsa eylem özelliğini kaybeder, yani eylemsi olmaz. Oldukça kelimesi derecelendirme zarfı olarak kullanılırsa eylem özelliğini kaybediyor, eylemsi olmuyor. Konuyu, konuyu oldukça iyi anladım. Çok iyi anladım, oldukça iyi anladım. Anlamak fiil. Nasıl anladım? İyi. Fiile nasıl sorusunu sordun, durum zarfını buldun. Buradaki oldukça kelimesi de zarfı derecelendiriyor arkadaşlar. Biz buna zarfı derecelendiren zarf deriz. Bu cümlede oldukça kelimesi zarf fiil değildir. Çünkü derecelendirme yapıyor. Derecelendirme zarfı olarak kullanıldığında eylemsi olmaz. Sakın unutma. Ama şöyle desem, kameram, tripodum yanımda oldukça ders anlatma isteğim artıyor dediğimde, onlar yanımda oldukça, malzemelerim yanımda oldukça ders anlatma isteğim artıyor dediğimde işte oradaki oldukça kelimesini zarf fiil olarak alabilirsiniz. Yine şahane bilgiler geliyor. O zaman ne yapacaksın? O zaman takipte kalacaksın. Görüşürüz.